Selam, karşınızda Lunapark Vlog. Aslında biz kısa bir yürüyüş yapalım diye dışarı çıkmıştık ama benim canım bayağıdır Lunapark aşeriyordu. O yüzden kandırılmam da çok zor olmadı açıkçası. Bir anda <laughs> burada buldum kendimi. Burada görüyorsunuz kendi kendime dans ediyorum. Çünkü çalan şarkı bayağı iyiydi. İnsanda dans etme isteği uyandırıyordu. Lunapark bayağı sakindi. Hatta neredeyse bomboştu. Sanırım fuar sezonu olmadığı için. Hatta biz kapalı olur diye düşünüyorduk ama açıktı vallahi. İyi oldu. Nostalji olsun diye atlı karıncaya binelim dedik. Bu arada biletler altmış liraydı. Bence gayet iyi. Siz ne düşünüyorsunuz? Ay bu atlı karınca bu kadar yavaş mıydı ya? Çocukluktan hiç hatırlamıyorum valla. Dön dön içim sıkıldı. Neyse indikten sonra bir de dönme dolaba bindik. Biraz da orada döndük. Bu yine fena değildi ama yukarılara çıkınca rüzgardan beynim uçtu. Bayağı serinleşti. Sonra da gitmeden gondola binelim dedik ama maalesef gondol sadece en az dört kişiyle çalışıyormuş. O yüzden birazcık hayallerimiz suya düştü. Ama olsun, onun yerine şu adını asla bilmediğimiz garip şeye bindik. Günü de işte böylece kapatmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük de bu kadardı. Daha fazlası için lütfen beni takip edin. Görüşürüz.